Oh. Güzelmiş.
Kör olasıca. Evlenecek. Geriye dönüş yok. Ne yapsak ne etsek evlenecek.
Terbiyesizlik ediyorsun. O senin kardeşin. Sevdiği kızla evlenecek. En mutlu günü.
Heh. Benim de en kara günüm. O bir faniyle evlenecek diye haftada bir gün sihirlerimden olacağım. Sıra bende. Yarın ilk sihirsiz günüm.
Yat kalk dua et. Her günün sihirsiz kalmadı.
Ay artık yarın bitmek bilmez. Uzar da uzar, uzar da uzar.
Yahu sen ne bencil bir kadınsın Dudu. Gözünü aç da etrafına bak. Dünyada istediklerini, hayal ettiklerini 70-80 yıllık ömürlerinde bir gün bile yaşamadan ölen insanlar var. Sen ucunda ölüm olmayan hayatında her gününü, her saatini, her hayal ettiğine zahmetsizce ulaşarak yaşıyorsun. Bırak da bir günün sihirsiz olsun. Zaten aklına ne koyduysan ertesi gün yapabileceğini bileceksin.
Aa!
Daha ne istiyorsun?
Bir kere beni fanilerle, insancıklarla karıştırma. Onlar ayrı, biz ayrı. Ben periyim, peri olarak doğdum, peri olarak yaşıyorum. Ayrıca biz periler için de elimizde olanları kaybetmek zordur canım.
Sadece haftada bir gün.
Ama her gün, her an ben o güce sahibim. Neyse, madem kardeşimin en mutlu günü ve düğüne gidiyoruz, o zaman ben de sihirli mağazaya gidip kendimi şöyle hoş gösterecek sihirli bir kıyafet almalıyım. Değil mi ya?
Dudu bekle.
Ne oldu?
Beni de oraya götürebilir misin?
Niye?
Madem oradaki kıyafeti giyerek istediğim vücuda sahip olabiliyorsun, bari ben de Ali'nin düğününe insan gibi görünerek gideyim.
Nasıl yani?
Bal gibi de anladın. Sen bana demedin mi o dükkandan giyinerek istersen Shakira bile olabiliyorsun diye? Belki erkekler için de alternatif vardır. Bugün için ben de kendime kiralık bir ünlü vücudu bulayım. Madem gerçek Taci olamıyorum, en azından bugün köpek olmayayım da kim olursam olayım.
Ay bugün de bütün perilerin gidecek bir yeri varmış. Ay bu ne kalabalık. Bütün kabinler dolu. Kimse hizmet etmiyor.
Akşama yıl var, sabırlı ol azıcık.
Aa, biz periler her şeyin sihir hızıyla olmasını isteriz.
Gördüğün gibi perilerin hızının da bir sınırı var. Peri tezgahtarlar, peri müşterilere ancak bu hızla yetişiyorlar.
Ama sen de her fırsatta bir kusur bulmasan olmaz.
Dünyada siz biz fark etmez. Kusursuz hiçbir varlık yok.
Özür dilerim, sizinle ancak ilgilenebiliyorum. Bugün bir perinin düğünü var da birçok peri geceye hazırlanıyor. Çok yoğunuz.
Belli belli yoğun olduğunuz. Herhalde çok önemli peri olmalı. Bütün herkes burada, herkes davetli.
Yoksa bilmiyor musunuz Dudu Peri? Periliçe'nin yeğeni evleniyor.
Prens peri mi?
Gerçekten bilmiyor muydunuz?
Zaten davetli de değiliz. Ama ayrıca Periliçe benim böyle herkesin birbirine sadece hava atmak için gittiği düğünlerden, toplantılardan hiç hoşlanmadığımı bilir. Hiç sevmem öyle davetleri. Herkes birbirini süzer, birbirini kontrol eder. Kim gelmiş, kim gitmiş, kim ne yiyor, kim ne yapmış, kim ne hediye getirmiş. Ay nefret, nefret. Ayrıca zavallı düğün sahipleri de yorgunluktan zaten farkına bile varmazlar. Kim gelmiş, kim gitmiş. Kusursuz düğün olur mu canım? <laughs> Periliçe davet etmediği gibi Perihan da söylemedi.
Perihan Hanım'a kızmayın. Kendisi sabahtan buradaydı. Bugün gitmesi gereken 3 tören varmış. Telaştan unutmuş olabilir.
Kahrolası. İçimden geçeni duymasa olmaz.
Ben de periyim. Ayrıca sizi benden başka kimse duymadı.
Neyse. Bu hamile halimi gizleyecek, beni güzel gösterecek bir elbise istiyorum ama geçen seferki gibi fetiş bir şey olmasın. Çünkü eşim... Ah, bakmayın bu haline, kaza sonucu oldu, düzelecek.
Kaza değil, bilerek ama neyse. Bugün için beni insan gibi gösterecek kıyafet alternatiflerinizi görebilir miyim?
Tabii Taci Bey, şöyle buyurun, sizi erkek reyonumuza götüreyim.
Teşekkürler. Hoppa!
Ne yapalım? Önce onun işini halledelim. <laughs> Ay kocamın örümcek adam olmak isteğine inanmıyorum.
Taci Bey için herkes olmak köpek olmaktan daha iyidir.
Arkamdan konuşmayın Dudu Hanım.
Ah! Ah! <laughs> Ay Taci! Ay, şahtın şahbaz oldun. Ay böyle mi geleceksin?
Böyle mi dediğin adam bir süper kahraman. Çocukların sevgilisi Örümcek Adam. Birkaç sene evvel sinemalardaydı, hatırlamıyor musun?
Ben fanilerin yaptığı filmlerle ilgilenmiyorum canım.
İlgilenmiyorum diyorsun ama bir yaz gecesi rüyasını ağzın açık izliyorsun.
Tamam, kes. Sinirlerimi yıpratma. Hem madem örümcek adam çocukların çok sevdiği bir kahraman, herkes onu tanıyor demektir. Damatlarıma ya da çocuklara seni nereden tanıdığımı nasıl açıklayacağım?
Kim olayım ben? Anthony Hopkins mi? Ha iyi, senin yaşında gösteriyor.
<laughs> Hannibal Lecter zannederler, senden korkarlar.
Bak bak, bir de fanilerin yaptığı filmlerle ilgilenmiyorum diyorsun. Sen nereden biliyorsun Hannibal Lecter'ı? Karımın ilgilendiği filmlere bakar mısınız? Adam insan beyni yiyor.
Aa, bana laf sokmayı kes, yoksa seni şatoya geri götürürüm.
Tamam, tamam.
Şimdi doğru dürüst bir karakterin kostümünü seç. Yaşıma ve bana uygun bir şey olsun.
George Bush olabilir mi? O da gücünü zavallı insanların üzerinde kullanıyor. Birbirinize yakışırsınız.
Taci.
David Copperfield var. O da senin gibi sihirbaz. Ama yeterince iyi yabancı dil bilmiyorum. Oymuşum gibi İngilizce konuşamam.
Taci, şatoya marş marş.
Peki o zaman Nezih Tuncay olayım. Hem senin yaşında hem dünya tatlısıdır. Hey gidi deve kuşu kabare günleri hey. Her sene İzmir fuarına onları izlemeye giderdim. Tıpkı sana benzeyen müthiş yetenekli bir hanımla sahne alırlardı.
Bilmem mi? Bir kere ben de seninle seyretmiştim. Evet evet, fanilerin ve onların yaşadığı sosyal sorunlarla ilgili hem gülmüştüm hem de ağlamıştım.
O zaman iyi. Nezih Tuncay'ınız var mı?
Olmaz mı? Buyurun beni takip edin.
Ay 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 ay, kendine hayran hayran aynadan <laughs> seyrediyor. Artık düğüne gidene kadar aynadan ayrılmazsın.
Endamıma bakıyorum.
<laughs> Emanet endam.
Hah, bin yıl düşünsem Nezih Tuncay olacağım aklıma gelmezdi.
Biliyor musun? Hala yakışıklıymış.
Eski halini hatırlıyor musun?
Tabii tiyatroya birlikte gitmiştik. Hayranlıkla izlemiştim.
Ha bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ay ay ay, kıskandın mı? No. Ben kıskanıyor muyum? O tiyatrodaki aktrise benziyorsun diye sana aşık olmuştum demiştin. Ben alınıyor muyum?
Ama yalan mı benziyorsunuz?
Aman, kadının yüzünü bile hatırlamıyorum.
Aa, böyle şeyler unutulur mu? Hele gençliğinizde tıpatıp aynıydınız.
Vay sahi mi? Hah, o kadar mı benziyoruz?
Benziyorsunuz tabii. İşine gelmedi değil mi kıskanç? Gel aç şu sihirli aynayı. Bak bakalım eski oyunlara benziyor musunuz, benzemiyor musunuz?
Ay işim gücüm var. Uğraşamam.
Sen şuna işime gelmedi desene. Gel aç şunu bak.
İyi tamam, açalım.
Ay bizimkiler de neredeyse burada olurlar.
Bizimki artık yanlış.
Ay biliyor musunuz ben bugün çok heyecanlıyım.
Evet.
Çünkü
Vay be, ne kadın, taş gibi.
Maşallah zaten bir kere olur.
darısı başınıza.
Teşekkür ederim.
Hala yaşıyor mu?
Ay çok affedersiniz, çocuklarınız demek istedim.
Evet.
Ay, çocuklarınız vardır herhalde.
Sen dünyada tek ve eşsiz olmak istiyorsun ama gördüğün gibi herkesin bir benzeri var. Asıl o aktris gibi olanlar yaşamalı ki bizler onların yeteneklerini izlemeye devam edelim.
Çocuklarının şeyinin derdi Enişteden aldığımız yerden ne haber?
Onların yeri doldurulmaz. Onlar eşsiz.
İstersen onu sihirle buraya getireyim, iltifatları yüzüne söyle.
Ha, sinirlendiğine göre demek ki benziyormuşsunuz.
Aynayı kapatabilir miyim? Kendime bakmak istiyorum.
Ha, işine gelmedi mi aynayı da kapat, konuyu da kapat. Pekala Dudu Hanım, öyle olsun. Sizden bana fayda yok. Ben yukarı gidiyorum.
İyi.
Doya doya kendimi seyredeceğim.
Hadi git. Çimler à la garçon kesilmişti. Çok şekerdiler. Maç boyunca fincanı taştan oyarlar gibi manalı manalı türküler söylediler. Ve gol özlemi belirtecek enerjik jestler yaptılar.
Ay amma da benziyoruz. Aha.
Oh be! İki elli iki ayaklı olmak ne güzelmiş ya. Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. <laughs>
Aa, siz de... Nezih Bey, siz ne arıyorsunuz burada?
Perihan benim, Taceddin.
Taceddin mi?
Ta kendisi. Ya.
Ne bu hal? Aa, neler oluyor gene? Dudu nerede Dudu?
Korkma korkma, kazayla olmadı. Sihirli mağazaya gittik. Bu akşamki düğün için Dudu insan gibi görünmeme izin verdi. Nasıl olmuşum?
Harika. Ben sana bir dokunabilir miyim?
Bana mı?
Yok Nezih Bey'e. Biliyor musun, ben gençken Nezih Bey'e hayrandım. Hatta aşıktım.
Ha.
Yani aynı şey olmayacak ama...
Tamam, dokunabilirsin.
Teşekkür ederim. Ay, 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 ay.
Hop hop!
Ay.
Dudu!
Bu ne hal?
Sen sandığın gibi değil.
Ha, ben buraya masumane bir şekilde oturuşumu almaya geliyorum. Karşılaştığım manzaraya bakın. Bunun için mi adam gibi görünmek istedin? Perihan'a atariki yapabilmek için mi?
Yahu kadın, yanlış anlıyorsun.
Duducuğum sandığın gibi değil. Ben gençken Taceddin'e, baban Nezih Bey'e aşıktım.
Hadi oradan fırsatçı.
Aa!
Ben ikinize de yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın Dudu?
Dur saçmalama Dudu.
Ben saçmalamıyorum. Bundan sonra ne sana insan gibi olmak var Taci Bey, ne sana Perihan Hanım.
Dudu!
Ay!
Ne yaptın bize?
Ah kulağım.
İkinizden ikisi bir yerde yaptım.
Ya ne?
Ya işte siz şimdi iki ayrı kulakta yaşayan birer düğün hediyesi küpe oldunuz.
Ne?
Ne?
Ama düğünden sonra düğün sahipleri kuyumcuya gidip sizi paraya dönüştürebilir. Her düğün sahibi de yapar bunu.
Çabuk bu yaptığını düzelt. Haksızlık ediyorsun.
Ah başım.
Hayır, hiç de düzeltmeyeceğim. Bu çok hoşuma gitti. Ay ne yazık, yarına da sihirlerim yok. Kaldınız mı böyle?
Eyvah!
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Çok hoşunuza gidecek bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Size hediye paketi yapacağım.
Hayır! Dudu, Dudu bak bu yaptığını çok ama çok ağır ödeyeceksin.
İnşallah ya Rabbim, inşallah.
Ay ay ay, sesiniz çok boğuk geliyor. Duyamıyorum, duyamıyorum.
Akşam Periliçe'nin ailesinden prensin düğününe davetliyim. Zorla söylettin. Huysuzun tekisin diye davet edilmedin. Ama ben oraya gitmeyince Periliçe şüphelenecek ve beni bulacak.
Bulamaz. Çünkü şekerim senin ağzından sihirli bir telgraf çekeceğim. Ve özürlerinle Periliçe'ye bu düğüne katılamayacağını bildireceksin. Hı?
Dudu, Dudu!
Ayrıca küpeler konuşur mu?
Ah ah ah.
Ses geldi Dudu diyorum sana. Bak çok fena ceza alacaksın.
Konuşamaz. Altından, pırlantadan, yakuttan, elmastan olsam bile konuşamaz.
Burası. Dudu duyuyor musun beni? Bak senin için çok kötü
Konuşuyoruz işte sesimiz.
Biraz da sesinizi kısayım.
olacak. Kendine gel Dudu.
Dudu yapma.
Aa, senin yokluğunda Perihancığım, Ali'nin düğün meselesini halletmeliyim. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bakayım. Evet, sihirle onun evini kullanılamaz hale getiririm. Böylece o da düğünü ertelemek zorunda kalır. Ve onları ayırmak için bir fikir üretene kadar da böylece zaman kazanmış olurum. Harika, bunu sevdim. Ne akıllı kadınım. Ay. Heh, şimdi iyi oldu. Bir de içerisini görelim bakalım. Ay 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 ah! Ali'cim Firuze'ye buket hazırlıyor. <laughs> Ama buketten başka her şeye benziyor. Ben şimdi sizin saadetinizi bozayım da görün.
Bu da nesi? Evime ne oldu? Kim yaptı bunu? Bu bir şaka mı? Perihan teyze! Perihan teyze! Niye en çok ihtiyacım olduğu zaman kimseyi bulamıyorum? Kahretsin, düğüne birkaç saat kala ne oldu benim evime? Ne oldu? Tamam. Ne olduğunu öğrenmem lazım. Ne olduğunu öğrenmem lazım.
Çok beklersin.
Abla merhaba.
Ah merhaba Ali'cim. Aa, düğün öncesi burada ne işin var senin?
Çok kötü bir şey oldu abla.
Aa ne oldu?
Bilmiyorum, evim ev değil. Yani evde tuhaf bir şey oldu.
Nasıl yani?
Bilemiyorum işte. Perihan teyzeye de ulaşamıyorum.
Ay, ay, ay bir bakalım görelim.
Nasıl?
Sihirli aynadan bakalım öğrenelim ha. Aa, aa, bana niye öyle bakıyorsun? Ha, yoksa benden mi şüpheleniyorsun?
Evlenmemi istemiyorsun diye aklımdan geçmedi desem yalan olur.
Şu halime bak. Şu inceliğime, şu güzelliğime, şu şıklığıma, zarafetime bak. Ah, senin düğününe gelebilmek için sihirli mağazada kaç saatimi geçirdim. Bu kıyafeti aldım. Aa, düğün hediyenizi de hazırladım. Bak, bak, bak ne şık değil mi? Ne kadar güzel, ne zarif, ne pahalı. Yani evlenmenize karşı çıksam bütün bunları yapar mıyım? Alındım ama şimdi ben.
Özür dilerim, teşekkür ederim. Biraz aklım karıştı da.
İyi, tamam tamam. Hadi gel şu sihirli aynadan bakalım görelim. Aa! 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 Çok kötü sihirlenmiş. Gece yarısına kadar da bu sihiri bozamayız.
Nereden anladın?
<laughs> 450 senelik periyim. Müsaade et de bakınca bir sihirin ne olduğunu da anlayayım artık.
Peki ne yapacağım ben şimdi, ne olacak?
Bana sorarsan ya düğünü ertele ya düğünü ertele. Yani ya da düğünü başka bir yerde yap. Ama evde yapmak fikri çok güzeldi. Onun için bekle. Ne demişler? Bekleyen derviş muradına ermiş.
Çok güzel. Çocuklar bana güzel bir poz verin bakayım. Çekiyorum. Hoppa. Evet, bu gruba geldik. Çekiyorum, dikkat çekiyorum. Hoppa, tamam. Hadi bakalım gülümseyin çekiyorum.
İyi ki herkesin annesi çocuğunu göndermedi de sizinkilerden azar işitmekten kurtuldun. Bak gördün mü Çilek, ben haklıymışım. Firuze ablamlar bütün sınıf kabul etmemişler. Üf Buket, tamam yani bir de sen başlama.
Herkes burada olduğuna göre nikah kıyalım mı?
Bir dakika bakayım. Bir de... Yo, iki misafirimiz eksik.
Yanlış saydınız. 4 kişi eksik.
Ötekiler kim?
Anneniz, babanız. Yani Merzuka Peri nerede?
Avni!
Ama gelmediler.
Onlar çok yaşlı olduğu için buraya kadar zahmet etmesinler dedik. Biz düğünden sonra gider ellerini öperiz dedik.
Aa, ama şekerim benim bildiğim o kadın fakir fakir bir şeydi. Nasıl gelemez?
Onlarda da tören yapacağız, öyle anlaştık. Asıl Perihan teyzeyle eniştem nerede? Yani köpek, yani rahmetli köpek, rahmetli eniştem, eniştemin köpeği Taci nerede?
Aa dayıcığım, siz evleneceğiniz için çok heyecanlısınız tabii. <laughs> Anlıyoruz da köpek, annemin köpeği, ona soralım.
Taci söyledim ya Perihan'da. Aa, Perihan'ın da uzak bir akrabasının düğünü varmış bugün. Onun için hepinizden özür diliyor, gelemedi. Ama törene başlayalım biz, beklemeyelim.
Saçmalama anne. Sen babamı Perihan teyzeyle yollamazsın.
Periliçe'nin ailesinin törenine gittiler. Periliçe beni değil ama Taci'yi davet etmeye layık gördü.
Aslında kulağa inandırıcı geliyor Betüş.
Haklısın. İsterseniz onları beklemeden biz başlayalım. Perihan teyze öbür tarafta işi biter bitmez buraya gelecektir. Eğlencelerimize katılacaktır yani. <laughs>
Ayıp olmaz mı Betüş?
Ay evet Betüş Hanım, çok ayıp olur.
Aa, hadi evlenin artık. <laughs> Aa canım, sırada sözlenmeyi bekleyenler de var.
Peki madem, buyurun.
Peki siz Hüseyin kızı Firuze, Bekri oğlu Ali'yi.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hazır, çektim.
Ay, ay bir dakika, bir dakika. Ben takı merasimini bekleyemeyeceğim. Gel bakalım Firuze. Çıkar onları.
Ay çok güzeller.
Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Bakayım. Ay çok yakıştı canım. İyi günlerde.
Çok affedersiniz ama bize sıra gelmedi mi?
Nereye ben?
Geldi geldi.
O zaman Avni Bey, Suzan Hanım lütfen bir zahmet.
Ay sahi biz mi takacağız?
Evet, bir şereftir. O zaman yüzükler gelsin.
Ay heyecanlandım ben. Bismillah, ben makası tutacağım.
Hemen yüzükleri takayım. Efendim, hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Olsun, olsun.
Dostlar sevinsin, düşmanlar çatlasın.
Çatlasın.
Allah ayırmasın.
Evet. Çok güzel.
Çok tebrik ederim.
Biz de aynı şekilde tebrik ediyoruz sizi.
Tebrik ederim beyler.
Kutlarım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hadi tebrikler, tebrikler, hadi tebrik merasimi her şey bitti. Ne zamanı? Göbek atma zamanı ayol.
Abi de bir dakika, bir dakika Suzan, Suzan bu kalabalıkta nerede göbek atacaksın?
Ayol salon 10 dönüm arazi. Tabii ki burada atacağım. Nerede atacağım, deli mi ne?
Bu kadın çıldırmış, bu kadın çıldırmış.
Oyna! Oyna! Sakin olun, sakin olun. Bak kitleler beni istiyor. Ben önce bir müzik alayım, müziği duyayım.